Ee, yeşil perdemiz var video çekmek için.
Evet, özel bir sınıf. Evet, fotoğraf stüdyosu olarak da kullanılıyor değil mi hocam?
Evet. Video çekebiliriz, fotoğraf çekebiliriz.
Harika.
Arkasına istediğimiz konu koyabiliriz.
Çok güzel. Yunus Emre'nin adına yakışır güzellikte bir mekan yapılmış.
üç D baskı makinesi değil mi? Nasıl yapıyoruz öğretmenim?
Ee, üç boyutlu yazıcıyla alakalı e, eğitim vereceği, verileceği söylenmişti.
Evet, laptopların bulunduğu dolap. Evet.
Ha, önce ha, tamam.
Evet, e, aynen bekliyoruz ama ilk öğretmenimiz bunu kullanıyor.
Bekliyorsunuz.
O küçük küçük e, baskılar yapmıştı. O yüzden tasarladıklarını bu şekilde oradan, evet, baskı şeklinde çıkartıyor.
Gözlük çalışması bu üç, üç boyuttan.
Aynen.
Şurada başka malzeme şeyler de var. Şunları çıkarmışlar.
Evet, makinamızı da görelim.
Bunlar zaten şeyleri, filamentleri, renk renk. Onlarla
Şu masalar falan çok kullanışlı gerçekten. Ee, bir de havuz şeklinde yapmışlar.
biz mesela bu etkinlik masasını deneylerimizde kullanıyoruz.
Evet. Etkinlik masası.
Değil mi? Güzel.
Yani ben mesela burada ders işlerken su arıtma deneyi yaptırdım bunun içinde. Kinetik enerjiyi potansiyel enerjiye çeviren bir araba düzeneğim var. Onunla etkinlik yaptırdım çocuklara. Yani burada o etkinlikleri kendileri yapıyorlar tabii. Ben...
Kodlama falan hani araba sınırları çiziliyor ya, düşmez.
Aynen o, e, evet. Onlar da şimdi bilişim sınıfında zaten böyle şeylerimiz var. Çizgi izleyen robotlarımız var. Onlar da ilk öğretmenin e, sınıfında.
Evet, harika bir sınıf.
Almayayım seni.
Çağdaşlık.
Tabii alabilirsiniz. Bir video çekebiliyorsunuz. Mesela nasıl diyeyim, kalp anlatacağım. Kalbin yapısını anlatacağım mesela.
Evet, yeşil ekranın arkası doldurmak mümkün.
Ee, çocuk ya da atıyorum kanın hücrelerini canlandıran çocuklarım olacak mesela. Onlar canlandırırken arkaya ben yine e, kanın yapısıyla alakalı çeşitli görseller ekleyebiliyorum. Bu şekilde video.
Ya bu sarı olsa bunu yapamıyoruz dediklerimiz.
Evet.
Yeşil ekranın öne, önemi burada.
Evet, sinemacılıkta kullanılan.
Mesela bir tane kit göstereyim size. Böyle bir
Oyunlar da var. Çek kodlama şeyleri.
Evet, takım.
kitimiz var.
Şuradan.
Bu araçlar da çocuklar.
Evet, robotlar yapıyorlar.
Evet.
Çizgi izleyen robotlar yapılabiliyor.
Bu ne? İp geçirme figür oluşturuyor.
İşte var. Kameramızı inanın kısmı burada.
Yarışmalara katılıyor mu hocam okulunuz? Ya var ya bunların yarışmaları.
Ee, şöyle, burası çok yeni bir sınıf.
Hı hı.
Biz daha yeni burada ders işlemeyi öğrenmeye çalışıyoruz.
Hı hı. O yüzden henüz
Ee, aynen bir eğitim, iki eğitim aldık, biri uzaktan.
Birinci düzeyde. Sonrasında işte ders işlemeye başladık yavaş yavaş. Buranın bir senaryosu ayrı oluyor. Senaryo yazıyoruz her alanı kapsayacak şekilde. Ee, ve şey biraz daha hani bizim alıştığımız düzende ders anlatam anlatamadığımız için çocuklardan bir şeyleri bulmasını bekliyoruz. O yüzden daha henüz burada alışma aşamasındayız. Alıştıkça projeler çıkacaktır inşallah.
F C L Türkiye'nin e, sayfası var. Oraya da senaryo yükleyebiliyorsunuz. O kaynaklardan da yararlanabiliyorsunuz.
Evet.
Bakanlığın da o YTEK'in de bir projesi zaten. Ben de bir iki tane senaryo yüklemiştim. STEM e, senaryolarına çok benziyor.
Evet, çok benziyor.
Aynı. Yani beş ile yapılıyor.
Ee, evet.
Harika. Hocam tam öğretmenler odası diye tarif ettim bir yer.
Sınıfımızı da
Yani önce bize.
Her sistem, <laughs> evet.
Sınıfta da portföy bir şey oluşturulabilir belki.
Yani.
Aynen.
Ama kafa yapılarımızın da hepsinin aynı olması lazım.
Sınıf içerisinde, okul içerisinde uygun bir yerde böyle bir çalışma yapılır.
Mesela biz F C L diyoruz, işte bazen
Yine T C'de bazen
Evet.
tabii ki hani ilgiyle alakalı bazı kişilerin sanat yönü çok daha iyi. Ben te- teknolojiye meraklıyım. Onları da o şekilde kabul etmek
Yok.
Bakanlık
gerekiyor.
Bakan.
Evet.
Normal bir şey.
Evet.
Hatta açılışı bakanı seçecek falan söyleniyor. Çok güzelmiş.
Yani
Yani uygun formatta, uygun ölçülerde sınıf varsa okulda, bu şekilde yeni yapılan okullarda o zaman başvurabiliyor idareciler F C L için. Bu ilk beş yüz okula kurulan e, projedeyiz biz.
Hmm.
Bornova'da tek sadece biz olduğumuzu biliyorum.
Evet, İzmir'de de çok az. Bornova'da tek
Yani
İdare başvurmuş sanırım değil mi?
evet.
Dezavantajlı bir bölgede olmanız da tabii ki bunların değil mi şeyinde
daha
Aynen.
mutlaka faydası olmuştur. Çünkü çok merkez okullar biraz şey olabiliyor, bu konudan çok haberdar olsa bile bir de o
Bence yer yok onlarda da hocam.
Odalı,
var.
Yer yok, yer yok.
aynen. Odanın ölçülerini kadar istemişler.
Fiziki yapısı müsait değil.
Yer yok.
Evet.
Kesinlikle. Burada ama yapı müsait. Daha da boş sınıflarınız vardır diye düşünüyorum.
Aynen var.
Aşağıda kesmemiz gereken başka yer var mı?
Çok güzel okul, çok beğendim.
Aşağıda e, bu katta yok ama bir üstte fen laboratuvarımız var.
Konferans salonu bir tek var aşağıda.
En alt katta konferans salonumuz var. Görmek isterseniz. O da yeni yapıldı. Bir üstte e, laboratuvarımız var. Fen laboratuvarı. Orayı da gösterebilirim sizlere.
Aşağıda o zaman bir okulun önünde bir fotoğraf çekip yukarıya doğru çıkalım.
Tamamdır.
Ne dersin Ceren öğretmenim?